Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Her Bakışta YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda yakın arkadaşım Fuat Sarıgül var. Fuat'ım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
<laughs>
Nasılım? Sor bir, sor bir nasılım? Nasılım? Sence ben nasılım? Çok iyiyim.
Geçen sefer biliyorsun seninle yine bu challenge'ı yapmıştık ama berabere kalmıştık. Ben diyorum ki bu eşitlik bozulsun diye seninle tekrar oynayalım istedim.
Evet. Ben hazırlıklı geldim. Ansiklopedimde bilgimle geldim abi.
O kadar.
Ben bu sefer alıyorum bunu. Bu, evet, bu yarışmayı kazanıyorum ben bu sefer.
Çalışıp da geldim diyorsun. İyi tamam, konsepti bilmeyenler için çok kısa bahsedeyim yine e, ilk defa izleyenler için. E, Maral bize bir soru listesi hazırlıyor. O soruların içerisinden biz birbirimize soracağımız soruları seçiyoruz ve e, bunu beş saniyede bilmeye çalışıyoruz. Mevzu bu.
Okey, hatırladığım gibi.
Sen zaten tecrübelisin, biliyorsun, hatırlıyorsun.
Hatırladığım gibi.
Önümüzde sorularımız var. Hazırsan başlıyorum ama ilk kim başlayacak? Konuktan başlayalım yine. İlk sen sor. Taş kağıt makasa girmiyorum bu sefer. Hadi sor.
Soruyorum.
Hı.
Üç filozof ismi.
Aristoteles, Sokrates. Üçüncü ne? Üç, üç ne?
Ben şimdi burada söyleyeyim.
<laughs> Kim kim?
Niye sana bilgi vereyim? Araştır bul.
Cüneyt Özdemir diyor. Neydi o küçük çocuk? Filozof neydi filozof?
Ahmet miydi onu da?
Hırkalı çocuk, hırkalı çocuk.
He, filozof Ahmet.
Sayılır mı o? Hırkalı çocuk.
Sayılır. Onu ülke saymış yani.
Bana buradan puanımı verin.
Ama da şey saniye doldu.
Onu ülke saymış. Ama beş saniye geçemedi. Olsun, genel kültür olarak kalsın sen de.
Ey tamam.
Onu da sayabilirsin artık.
Neyse bakacağım, şu an bilemedim. Güneş gözlüğü ile tanıdığımız üç ünlü.
Brad Pitt, e, Victoria Beckham, Uğur Şengül. Sana çok yakışıyor abi senin o fotoğraf.
Bunu sayamayız.
Ben şimdi bir dakika.
Bilemedi, Uğur Şengül salladı.
Ben çünkü mesela güneş gözlüğü bakarken eğer Uğur'un seçtiği modellere bakarım. O yüzden benim için ikonsundur yani. Ama neyse okey sayılmasın.
S- Yok saymam ben bunu.
Peki.
Ben puanımı yedirmem. Sor gelsin.
Zaten saniye, saniye dolmuştu.
Bir daha mı sorayım?
Ha bende mi sıra?
Hı, ben sordum ya sen.
Ha. <laughs>
Yo, ben soruyorum lan.
Oğlum sen soruyorsun.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Vallahi doğru söylüyorsun. Helal olsun sana.
Dürüst dürüst diyorum.
üç Harry Potter karakteri.
Dobby, Harry Potter. <laughs>
Beş.
beş.
Neydi kızın adı neydi? <laughs> Ha, Hermione.
Harmony.
Olur mu?
Ama o geçti.
Dumbledore var, değil mi?
Ya bir sürü var ya.
Geçti.
Ben aniden sorunca abi bu beş saniyede işte anladın mı? Stres oluyorum, yapamıyorum.
Ben o zaman şu an kaçım?
Herkes sıfır sıfır şu an.
Allah Allah.
Evet.
E tamam o zaman ben hemen açayım.
Ha sor.
Bir daha mı sorayım?
Ben sordum oğlum zaten.
Bunu kim sordu?
Onu sen sordun, ben sordum. <laughs> Tamam soruyorum. Üç dans türü. Ya bu basit, bunu bilir.
Breakdance, salsa, halay.
Ha. Ha.
Tamam.
Doğru yani bildi. Bildi.
Aldı.
Halay bende.
Tamam sor. Sor ben de bileceğim, sor.
Sor, ben de bileceğim.
Sor ben de bileceğim.
B harfiyle başlayan İstanbul'un üç ilçesi. İlk iki.
Bakırköy, Bağcılar, Ya <laughs> Bakırköy Bağcılar. Başka ne vardı?
Beylikdüzü, Büyükçekmece, Bayrampaşa.
Bayrampaşa ya ya. Oo, bir sürü var, bir sürü var. Aa, çok basit.
Ah Uğur.
Bunu kaçırmamam lazımdı.
Büyükada sayılır mıydı?
Ada ama adalar ya o direkt.
Ya Büyükada'ya gelene kadar bir sürü var kanka.
<laughs> Bilemedim.
Çok bu ince bir çizgi. Çok gerizekalı da gösterebilir bizi. Zeki de gösterebilir. Okey, adaları silelim. <laughs>
Soruyorum. Ha, bunu bilemezsin bence. Bu yıl vizyona girmiş üç film.
Parazit, e, Rambo beş, e,
Bitti. Bitti. Ya.
Parazit, bu hapishanede geçen bizim Türk filmi vardı. O, bir de ne vardı ki vizyona girmiş. Hiç şeyim yok ya. Serkan bir tane söylesene.
Bu yıl vizyona girmiş film söyle.
Okey. <laughs> Tamam.
Bilemedim.
Serkan'da da yok.
Sor.
Üç bitki çayı diyor.
Yeşil çay.
Kahverengi.
Oo Uğur ya. <laughs> Bitti.
Aa, ben hiç bitki çaylarıyla benim hiç aram
Süren doldu.
Ada çayı,
yok
Papatya çayı.
yeşil çay, siyah çay.
ya. Hiç aklıma gelmedi.
Bitki çayı değil, siyah çay.
Siyah çay ne? Kimyasal mı?
<laughs> Ne bileyim, bitki çayı deyince papatya çayı, işte melisa çayı.
<laughs>
Ah Uğur.
Sen bunu bana ver kanka istersen. Seni çok zorluyorsa.
Soruyorum.
Sor.
üç Cumhuriyet dönemi şairi.
Hadi buyur. Mehmet Akif Ersoy. Ee... Bana da ama çok kazık sorular gelmiş. Niyeyse. Üç tuşlu müzik aleti.
Piyano. Akordeon. <laughs>
Son üç saniye.
Üçüncüsü ne? Yok ki. Yok, bende yok.
Ork vardı.
Aa, orgla piyano ne bileyim sanki aynı gibi geldi, ben o yüzden ha
Farklı canım.
Hak geçmesin diye.
söylemedim.
Sen sor bakalım.
Hak geçmesin diye. Ya bunu bilir ya. Bu babasından dolayı bunu var ya çat çat söyleyecek şimdi bak. Tık tık üç saniye veriyorum. Ağaçta yetişen üç meyve.
Elma, kayısı, erik.
üç saniyede bildi.
Vallahi üç saniyede bildi. Ben dedim. iki sıfır mı oldu?
Evet.
YouTube'da popüler üç challenge.
Gülmeme challenge. TikTok hayat hileleri.
Ben bundan kaybederim diye düşünüyordum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bilemedim.
Gelmedi bir an aklıma challenge. Ne? Ne challenge'ı var ki?
Körebe challenge var.
Abi, ya ben kendi challenge'larımdan söylesem de ama popüler diyor, anladın mı? Benim çektiklerim de hepsi pop yani viral olmuş, çok ünlü, popüler aklıma gelmedi bir an. Düşünsem çıkartırım.
Şu an bana da gelmedi şu an.
Ha, bir gelmedi şu an.
Okey, o zaman devam edelim gelene kadar.
Evet. <laughs> Gelene kadar devam edelim.
<laughs>
Dünyada kahve üretimi olan üç ülke.
Kolombiya, Brezilya, Şili.
üç sıfır oldu ve bu saatten sonra herhalde.
Yok, kazanamıyoruz zaten, sor. Ya kazandı yani Fuat ama sembolik olarak oyunu bitirmek adına. En azından bir puan, şeref puanı.
Kedilere verilen üç isim.
Paşa, Boncuk, Pamuk.
Mantıklı. Ama bir Dobi demedi.
Ne lan, senin kedinin adı ne?
<laughs> Paşa, paşa köpeğe verilir diyor. Kedinin adı ne diyorum, paşa diyor. Neyse şeref sayımızı aldık. Soruyorum Fuat'ım. Türkiye'deki üç antik kent.
Efes, Asos, Truva.
Truva'da bir arada kaldım ama.
Truva'da ben de arada kaldım.
Truva var var ya. Tu- Truva var.
Var var, doğru diyor, var. Var.
Bunu bil artık. Tarkan'ın albümlerinde yer alan üç şarkı.
Kuzu kuzu.
Bravo.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
O sayılır.
Güz gülleri.
Güzgülleri dedi ya. Güzgülleri.
Yok o dudu dudu diyor, ben güz gülleri diyorum. Anlamadım ki.
Ba- bana baksan ben söylüyorum, o gördü.
Güzgülleri.
Hakan Taşıyan'a gitti diyor.
Ben anlayamıyordum ki ama sen böyle
Dudu.
yapıyorsun.
Ya gel, al, gelmiyor abi, bir anda gelmiyor aklıma. Kardeşim tebrik ederim. Kazandın, hakkınla kazandın. Sorular biraz enteresandı, kazık geldi ama kazandın.
Ben dedim çalıştım diye ama.
Tebrik ediyorum seni. Ee, videonun sonuna geldik. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, söylemek istediğim bir şey yok. Ee, yok.
Yok. Yokmuş. <laughs> Arkadaşlar <laughs> videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
<laughs>
Her Bakışta YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Adam fark attı ya. <laughs>